Evet arkadaşlar, merhabalar. Bu dersimizde de sempatolitik ilaçları göreceğiz. Şu ana kadar parasempatik sinir sistemini etkileyen ilaçları gördük. Hem parasempatik sistemi taklit edenler, bloke edenler, bir de sempatik sinir sistemini taklit edenleri gördük. Şimdi de sempatik sinir sistemini bloke edenleri göreceğiz. Burada sempatik innervasyon nerelerdir? İlaçların sınıflandırılması, farmakolojik özellikleri ilaçların, yine ilaçların farmakolojik etkileri, yan tesirleri nelerdir, endikasyonları nelerdir ve hangi hastalıklarda kullanılır, onları göreceğiz. Burası parasempatik sinir sistemi, şurası da sempatik sinir sistemi. Bunları geçiyorum arkadaşlar. Buraları üzerinde çok durduk. O yüzden bunu da geçiyorum. Şöyle bir tekrar edecek olur isek, sempatik sinir sisteminin iki tane ana reseptörü vardı. Alfa ve beta. Alfa reseptörü de alfa 1, alfa 2 diye, beta reseptörü de beta 1, beta 2, beta 3 ve beta 4 şeklinde, ama genelde beta 1 ve beta 2 hakim. Bunların dağılımlarına bakacak olur isek alfa 1 reseptörleri deri ve splanik damarlarda, iskelet kası damarlarında, gözün radyal kaslarında, pilomotor düz kaslarda, sfinkterlerde, erkek genital organlarda ve ter bezlerinde bulunmaktaydı. Alfa 2 reseptörlerin dağılımı ise trombositlerde, yağ hücrelerinde, pankreasta ve gastrointestinal düz kaslarında ve ayrıca buraya da yazılmamış otoreseptör olarak sinir uçlarında bulunmaktaydı. <coughs> Beta 1 reseptörü ise böbrekte, kalpte, yağ hücrelerinde yine ve tükürük bezlerinde bulunmakta idi. Beta 2 ise iskelet kası, damar ve düz kaslarında, karaciğerde, pankreasta, iskelet kasında ve pankreasta yine aynı şekilde yazmışız. Pankreasta bulunmakta. Ne yapıyor peki bunlar? Alfa 1 kontraksiyon yapar. Alfa 2 gevşeme yapar. Beta 1 yine işlevlerini artırır. Mesela böbreklerden renin salgılanması beta 1 sayesinde. Kalbin hızını ve gücünü artırır. Yağ hücrelerine lipoliz yaptırır ve tükürük bezinde de sekresyona neden olur. Beta 2 ise gevşeme yapar. Genel olarak söylediğimiz kavramlar bunlar.
Sempatolitik ilaçlar bunlar adrenerjik reseptör agonistleri veyahut da adrenerjik reseptör blokörleri olarak da isimlendirebiliriz. Adrenerjik reseptör blokörleri parsiyel ve yerel sempatolitik etkisi var. Nöron blokörü ise tam ve yaygın sempatolitik etkinliğe sahip. Sempatolitik ilaçlar nörotransmitterlerin sentez, depolanma veya salıverilmesini inhibe ederek etkinlik gösterirler. Bunlara adrenerjik nöron blokörleri de denilmekte. Bu tablo önemli arkadaşlar. Bu tablo genel bir kavramlar verilmekte. Neler var bunlarda? Alfa ve beta reseptörlerinin antagonistleri yer almakta. Dediğimiz gibi farmakolojideki ilacın değerini yükselten etmenlerden bir tanesi de seçici olması idi. Bu bağlamda şöyle bir değinecek olur isek hem alfa hem de beta reseptörlerini bloke eden iki tane ilacımız var. Karvedilol ve labetalol şeklinde iki tane ilaç. Bunlar genel olarak antihipertansif olarak kullanılırlar. Alfa antagonisti olanlar, seçici olmayan antagonist olanlar fentolamin ve fenoksibenzamin, yani hem alfa 1 hem de alfa 2 bloke eden iki tane ilacımız var. Fentolamin ve fenoksibenzamin. Alfa 1 reseptörünü, sadece alfa 1 reseptörünü bloke eden 3 tane ilacımız var. Prazosin, doksazosin ve terazosin. Yani bu tabloda 3 tane var. Diğerleri ileride göreceğiz. Burada örnek olarak verdim. Alfa 2 reseptörünü bloke eden ise yohimbin ve tolazolin denilen iki tane ilacımız bulunmakta. Beta antagonisti olan, yani spesifik olmayan hem beta 1 hem de beta 2 reseptörlerini bloke eden propranolol, nadolol, penbutolol, pindolol ve timolol denilen ilaçlarımız bulunmakta. Sadece ve sadece beta 1 reseptörünü bloke eden ise alprenolol, asebutolol, atenolol, betoksolol, esmolol, metoprolol, seliprolol, bisoprolol denilen ilaçlarımız bulunmakta. Beta 2 bloke eden ise butoksamin denilen ilacımız var ki bu ilaç olarak kullanılmıyor arkadaşlar. Deneysel çalışmalarda kullanılıyor. Şöyle bir soru soracak olursak bu tabloda Bu tabloda astım hastalarına en ne diyelim tehlikeli olan ilaç hangisidir dersek butoksamin, beta 2 antagonisti olduğu için. Bunlardan tek tek bakacak olur isek alfa 1 reseptörleri arteriyel ve venöz düz kaslarını kontraksiyon yapar normal olarak. Ama alfa 1 reseptör blokeri ise bunların gevşemesine neden olur. Alfa 2 reseptörü de sinir uçlarında nöradrenalinin ve asetilkolinin salverilmesini inhibe eder. Ne demiş idik? Otoreseptör demiş idik. Kardiyovasküler etkilerine bakacak olur isek arkadaşlar, alfa adrenerjik antagonistleri sempatomimetik aminlerin uygulanmasından veyahut da sempatik vazokonstriktör sinirlerin uyarılmasından sonra görülen vazokonstriksiyona bağlı kan basıncı yükselmesini önlerler. Yani alfa antagonistleri kan basıncını düşürür. Kardiyovasküler etkilerine yine bakacak olur isek alfa adrenerjik antagonistlerin şöyle bir dezavantajı var. Bunlar kullandıktan sonra refleks olarak taşikardi meydana getiriyor. Diğer etkileri prostat ve mesanenin sfinkter kaslarının alfa adrenerjik antagonistlerin bloke edilmesi idrar akışı direncini azaltabilmektedir. Bu bağlamda da prostat hipertrofisi olan kişilerde ne yapılıyor? Alfa 1 reseptör blokörleri kullanılıyor. <coughs> Yan tesirleri nelerdir? Miyozis meydana getirir. Adrenerjik terleme azalması ve burun tıkanıklığı gibi yan tesirleri göze çarpmaktadır. Adrenerjik reseptör antagonistleri kimyasal yapısına göre sınıflandırılacak olur isek, beta haloalkilaminler, imidazolin türevleri, piperazinli kinozolinler ve indol türevleri şeklinde 4 sınıfa ayırabiliriz. Beta haloalkilaminler, bunlar içerisinde dibenamin ve fenoksibenzamin bulunmakta. Bunlar dediğimiz gibi hem alfa 1 hem de alfa 2 reseptörlerine bağlanıyor idi. Alfa reseptörlerine fenoksibenzamin kovalent olarak bağlanıyor ve onları irreversibil olarak blokajını gerçekleştiriyor. Yeni reseptörler sentezlenene kadar da bu etki ortadan kalkmıyor.
Yine bunlar ne yapar? Fenoksibenzamin vazodilatasyon ve ortostatik hipotansiyon oluşturur ve daha sonra da refleks olarak taşikardi meydana getirilir. Pupillalarda miyozis meydana getirir. Bu bağlamda da glokomda tedavi değeri olabilir dedik. Siklopropan adrenalin yaptığı fibrilasyona karşı siklosporan ve adrenalin yaptığı fibrilasyona karşı kalbi korur. Burada bir terim geçti, fibrilasyon. Fibrilasyon şu arkadaşlar. Kalbin frekansının artması, yani dakikada normal bir kalp 60-70 atar iken taşikardide bu 120'ye falan çıkabiliyor. Fibrilasyonda ise 200'e 300'e çıkıyor. 200'e 300'e çıkınca da kalp içerisi kanla dolmadan kendi kendine hızlı bir şekilde atması fibrilasyon. İşte siklosporan ve adrenalin ne yapabiliyor? Fibrilasyon meydana getirebiliyor. Bu bağlamda da ne yapıyor? Fenoksibenzamin kalbi koruyor. Ayrıca fenoksibenzamin, hani dedik ya erkeklerde alfa reseptörleri ne yapıyor idi? Erkeklerde ejakülasyon meydana getiriyor idi. Fenoksibenzamin de erkeklerdeki ejakülasyona mani olmakta. Yine sinir uçlarından salınan noradrenalin geri alınmasını inhibe ederler fenoksibenzamin. <coughs> Peki nerelerde kullanılır? Raynaud hastalığında kullanılır. Donma ve arterlerdeki spazm veya obstrüksiyona bağlı olarak kol ve bacaklardaki kan akımının kısıtlandığı diğer durumlarda kullanılır fenoksibenzamin, yani donma olaylarında veyahut da Raynaud hastalığında kullanılır. Yine fenoksibenzaminin günümüzde en önemli kullanılma alanı feokromosoma tedavisinde ve teşhisinde kullanılmaktadır. Bu parmak uçlarına kan gitmediği durumlar arkadaşlar şekil olarak. Yan tesiri nelerdir? Uzun süreli kullanıldığında postürel hipotansiyon, ardından refleks taşikardi, kuvvetsizlik, yorgunluk, burun tıkanıklığı ve ejakülasyonda inhibisyon gibi yan etkileri bulunmaktadır.
Alfa reseptör antagonistinin kimyasal olarak ikinci ürünü imidazolin türevleri dedik. Bunlarda neler var? Tolazolin ve fentolamin bulunmakta. Bunlar kısa etkilidir. Fentolamin hem alfa 1 hem de alfa 2 reseptörü üzerine eşit afiniteye sahiptir. Tolazolin ise alfa 2 reseptörü üzerine daha etkinlik gösterir ancak selektif değildir. Kan basıncında düşme meydana getirir. Kalp üzerinde de doğrudan uyarıcı etkisi vardır. Şöyle ki sempatomimetik bir etki olan bu etkileri yüksek dozlarda çok belirgindir. Bu etkileri kısmen baroreseptör mekanizmaları da katkıda bulunmaktadır. Üçüncü kimyasal olarak alfa blokörleri ise fentolamin mezilat ve tolazolin hidroklorür dedik. Bunlar dediğimiz gibi fentolamin feokromositomunun teşhis ve tedavisinde ve hipertansif krizlerden tedavisinde kullanılıyor. Tolazolin ise periferik vazospastik hastalıklarda, solunum distres sendromu, bebeklerdeki pulmoner hipertansiyon tedavisinde kullanılmaktadır. Yan tesir olarak neler vardır? Bunlar taşikardi, kardiyak aritmiler, ortostatik hipotansiyon meydana getirir. Tolazolin ve fentolamin hem sempatomimetik hem de parasempatomimetik etkileri bulunmakta. Histamin gibi mide asit sekresyonunu artırır. Bu tesir fentolaminde daha azdır. Damar genişletici etkisi nedeniyle burun tıkanıklığı da meydana getirmektedir. Üçüncü kimyasal olarak piperazinli kinozolinlerde prazosin en önüne gelmekte. Bunlar güçlü ve selektif alfa 1 reseptör blokörüdür. Prazosin hem direnç ve hem de kapasitans damarlarda tonusu düşürür. Bu da venöz dönüşünü azalmaya ve kalp debisinde bir düşmeye neden olur. Bunun sonucunda da kan basıncı düşmesi meydana getirir. Alfa 2 reseptör üzerine afinitesi çok çok düşüktür. Bu bağlamda da taşikardi veya gastrointestinal stimülasyon diğer alfa adrenerjik antagonistlerde oranla çok daha düşüktür. İlk doz senkopu engellemek için gece yatarken alınır. Daha sonra doz kan basıncına göre ayarlanır.
Prazosinin antagonisti fenilefrin. Fenilefrinin antagonisti prazosin. Fenilefrin neydi arkadaşlar? Alfa 1 agonistiydi ve nazal dekonjestan olarak da kullanılıyor idi. Diğer ilaçlarımız prazosinin diğer türevleri doksazosin, terazosin, alfuzosin ve tamsulosin. Bunların hepsi de alfa 1 reseptör blokörüdür. Antihipertansif olarak kullanılır ve prostat hipertrofisinde semptomatik tedavisinde kullanılır. Bunların hepsi özellikle tamsulosin alfa 1A alt tipine daha yüksek afinitesi olduğu için ve alfa 1A alt tipi de prostatta olduğu için genellikle bu ilaç prostat hipertrofisinde kullanılmaktadır. Dediğimiz gibi bunların kullanım alanlarına bakacak olursak prostat hipertrofisi, hipertansiyon tedavisi ve konjestif kalp yetmezliğinde kullanılmaktadır. <coughs> Yan tesirine bakacak olursak bunlar dediğimiz gibi ilk doz senkopunu atmak için gece kullanılıyor idi. İlk verilince hipotansiyon meydana getiriyor. Baş dönmesi, bulantı, sıvı retansiyonu, baş ağrısı yapmaktadır ve bunlar genellikle hafif seyretmektedir. Diğer bir kimyasal yapı olarak bakacak olur isek alfa blokörlerine yohimbin arkadaşlar. Yohimbin de selektif alfa 2 reseptör antagonisti olan ilacımızdır arkadaşlar. Bunların alfa 1 etkinliği yoktur. Bildiğiniz gibi alfa 2 reseptörleri otoreseptör idi. Yohimbin bu otoreseptöre bağlanarak presinaptik aralıktaki sürekli olarak nöradrenalin salıverilmesine neden olur. <coughs> Ayrıca erkeklerde seksüel fonksiyonlarda iyi geliştirdiği sanılmaktadır. Karma etkili antagonistler iki tane dedik. Karmadan kastımız ne? Hem alfa hem de beta reseptörü üzerine etkinliği olan labetalol ve karvedilol. Bunlar da antihipertansif olarak kullanılmaktadır arkadaşlar.
Yine diğer bir karma etkili antagonist ergo alkaloidleri. Bu da ergo, çavdar ve diğer tahıllar üzerinde oluşan bir mantar var. Bu mantardan elde edilmektedir. Mantarların çok zehirli olduğu yıllar öncesinden bilinmekte. Ancak bu ergo alkaloidleri oksitosik olarak kullanılmış ve birçok ölü çocuğun doğmasına neden olmuştur. <coughs> Ergo alkaloidleri zehirlenme yapabiliyor. Bu bağlamda da ne gibi etkileri var? Ekstremitelerde gangren yapabilmekte. Uterus düz kaslarında kasılma, bulantı, kusma, baş ağrısı, baş dönmesi, demans, renk halüsinasyonları, konfüzyon, miyozis ve çeşitli tipte paresteziler meydana getirmektedir ergo alkaloidleri. Burada bitirelim arkadaşlar. Diğer hafta anlatırız bunu.